Evet, Çiftetaş köyümüzden şöyle aşağı Demirözü yoluna doğru ne yapalım? Geçelim artık. Şöyle köyümüzde bir görüntülemiş olalım. Dediğimiz gibi artık burası Demirözü ilçemize bağlı ve burası ne? Artık mahalle. Ve insanlar hep otları taşıyorlar artık. Şöyle. Burası da eski camisi. Şöyle bakayım şu vatandaşlara doğru bir geçelim. Şöyle bir geçelim ama ne yapıyor bu vatandaşlarımız? Ee, ben ne yapacaklar bunu? <laughs> Ulan hele şu işe bak. Oh. Allah sizi yesin ya. Allah sizi yesin. Evet sevgili izleyenlerim, Çiftetaş köyündeyiz. Bakalım ne yapıyor bu hemşerilerim. Şöyle bir ben bir görüm geçim. Aleykümselam. Allah razı olsun. Sağ olun. Şimdi herkes düzden takar. Bizimkileri tersten takıyor kardeş. Bakalım hikmeti neymiş göreceğiz böyle. Boşaltmak için galiba böyle taktı, öyle mi?
Onlar asfaltın arasına alacağız burada.
Ha. Makineye vurmayacaksınız.
Yok, yok. Bunlar baydı. Ot, ot hayvanlar.
Onu biliyorum canım.
Hı hı.
Onu biliyorum. Ben şurada makineyi gördüğümden dedim belki.
Ha, yok, yok.
Şeydi diye.
Makine de saman basma makinesi.
Ha, saman için o. Evet. İçeriye atacaklar. Çiftetaş. Şöyle şuraya güzel ağaçlar dikmişler. Bayağı bir ustalık gerektiriyor herhalde. Öyle görünüyor. Evet, burada noktayı koyalım. Çiftetaş köyümüzden. Hemşerim, öncelikle kolay gelsin. İsim soy isim alabilir miyim? Seni tanıyabilir miyim?
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ali Aytekin efendim.
Ali Aytekin.
Evet, Ali Aytekin.
Kaç yaşındayız?
Ben yetmiş yaşındayım.
Güzel, yaşıtız.
Evet, yetmişi bitirmek üzereyim yani.
He.
Evet.
Yaşıtız, yaşıtız.
Evet.
Dinç kalmışsın.
İyi şükürler olsun. İdare ediyoruz.
He.
Evet.
Hayat nasıl gidiyor burada?
Hayat mı?
Devam, gurbetçi değiliz öyle.
Ben gurbetçiyim.
Gurbetçi misin?
Evet, gurbetçi.
He.
İstanbul'daydım.
İstanbul'daydın.
sekiz on senedir buralarda yazlara takılıyorum.
Ha, yazları geliyorsun, güzün tekrar gidiyorsun.
Allah'ına iki kış kaldım. İnşallah bu yakında gideceğim.
Hmm.
Yakında gideceğim. Ya
Benim hakkımda bir fikrin var mı? Beni hiç tanıdın mı?
tanıyamadım.
Tanıyamadın.
Evet, hakikaten tanıyamadım.
He.
Yalan.
Demek ki sosyal medyayı tam bir takip etmiyorsun, habercileri.
He, yok, yok.
Ben gazeteci Bahattin Odabaşı.
He.
Duydun mu?
Duydum, yabancı gelmiyor.
Duydum.
Hakikaten yabancı gelmiyor.
<laughs> Bayburt'tan, doğrudur.
Bayburt da Bayburt. He he, yabancı gelmiyor.
Aynen öyledir.
Evet, yabancı gelmiyor.
Peki kolay gelsin kardeş.
Allah razı olsun. Size de kolay.
Yine de geldi, yine de gelin gezin memleketi.
Evet, evet.
Evet, gelin gezin.
İki kış buradaydım.
He?
İki buçuk senedir buradayım.
He.
Pandemiden dolayı kaldım kışı.
Ha, daha gurbetçi sayılmazsın sen.
Av, avurdayım, avurda oturuyorum.
Kardeş size de kolay gelsin. İçeride bir e, yığma mı yoksa öylesine atma mı? Yığacaksınız. Allah kolaylık versin.
Yardım edersen iyi olur.
Ben mi yardım edeyim? Siz bana yardım edin. Niye? He.
Siz devamlı köyde mi oturuyorsunuz? Ya bile bir yanıma gelin de gidin yine. Bak öyle yardım edeceksiniz bana da. Bir köyü anlatın bana. Yahu benim kardeşim şu camiz e,
Tarih, tarih. Anıtlar Kurulu el koydu.
el koyulmamış.
Anıtlar Kurulu şey yaptı yani yıkmasına müsaade etmiyor. Yani yakında da şeyi yapılacak yani.
Ya şimdi kaymakam Bey'e orayı ileteceğiz kardeş.
He. Kaymakam da geçen de geldi.
Çektim ben. Gelmiş gez.